Birine o kadar inandım ki sizi de inandırdım. Özür dilerim. Fakat en büyük özrü tek bir yalanla gölge düşürdüğüm aşka borçluyum. İskeleden vapura atlamamı sağlayıp ayağımı yerden kesen, sarıp sarmalayan, her halimle beni kucaklayan, beni kendimle yeniden tanıştıran ve sizin de tanık olduğunuz o aşktan özür dilerim. Bu dünyadan daha gerçek başka bir şey bilmiyorum. Gerçek olanı hissedersiniz. Gerçek olan dokunuşu, gerçek olan öpüşü, gerçek olan sarılmayı, gerçek sevgiyi, tüm bedeninizi ve ruhunuzu saran gerçek aşkı. Bu sebeple sizin de gerçek olanı, aşkı yazılarımda değil, bu dünyada bulacağınıza inanıyorum. Vedaları hiç sevmem. Çünkü vedalar birine ne kadar çok kavuşmak istediğimizi bize öğretiyormuş gerçekten.